Kıymetli hemşerilerim, sizlere bir müjde vermek istiyoruz. Seçim zamanı sözümüz vardı. Şehrimizin kuzey bölgesine değer katacak, özellikle trafik yoğunluğunu azaltacak, vatandaşlarımızın da çok kolay bir şekilde sağlık hizmetlerine ulaşacakları bir hastane arsası üreteceğiz demiştik. Fatih Mahallesi, Esentepe Mahallesi, Yunus Emre, Mereküm, Tuzlugöl, İstiklal Mahallesi, Emek Mahallesi, Diriliş ve Danışment Gazi mahallelerimize komşu doksan bin metrekarelik bir hastane arsasını geçen haftaki meclis toplantımızda revizyon programı ile birlikte geçirdik. Revizyon imar planımızda doksan bin metrekarelik hastane arsasını ürettik ve Kuzey Çevre Yolu'na da yakın bir lokasyon belirledik. Bu lokasyonda inşallah şehrimize yaklaşık üç yüz elli yataklı bir hastane arsasını kazandırdık. Özellikle çok değerli milletvekillerimize seslenmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte yatırım programına alınırsa şehrimizin kuzey tarafında halkımızın hizmetine yeni bir hastane kazandırılmış olacak. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.